Bunun ismini unutuyorum sürekli ben. Şu yere falan serilen var ya. Ne deniliyor? Yere serilen. Yoğurdu zaten yiyin yani. Ben sabah sürekli yoğurt yulaf yiyorum. Çok da güzel yani yumurta. Yumurta önce yumurta yulaf yapıyordum. Şimdi yoğurt ve şey daha güzel. Ha yoga mat mat. Aynen, bir tane de mat alın. İlk bir 5 dakika şey yapın. Gerçi siz zayıflamak istiyordunuz değil mi? Bak, zayıflamak isteyenler için ne önerebilirim? Eğim var mı koşu bandında? Eğim varsa eğimi alıp eğimde yürürseniz daha çok verim alırsınız. Daha iyi yağ yakarsınız. Kaloride aynı şekilde. Yoksa da normal bir saat şey yapın. Tempolu bir şekilde yürüyün arkadaşlar. Anladınız mı? Ben bazen 7'ye alıyorum. Tamam mı? 7'ye alıyorum ya da 6-5'te yürüyorum böyle. Hızlı hızlı. Ondan sonra siz de bir saat şey yapın, yürüyün. Ama aynı şekilde bölgesel çalışmak istiyorsanız işte bacak ya da işte kalça, aynı şekilde kalça hareketlerini falan onunla yapabiliyorsunuz. İşte kol, sırt hepsini çalışabilirsiniz bu arada. Bunun bir tane videosu var. Keşke onu size gösterme imkanım olsa. Orada kadın zaten birçok hareketi, yani spor salonunda yapabileceğiniz hareketi bu lastikle zaten gösteriyor. Yani onu keşke gösterebilsem. Siz yazın, arama kısmında bulursunuz belki. Hareketi yapabilirsiniz. Birkaç tane de ağırlık yapın, spor salonuna gitmeyin, evde kendi kendinize çalışın. Ben de aldım kendime. <laughs> Çünkü bazen ben de spor salonlarına gitmek istemiyorum. Onun için evde hareket yapayım istiyorum. Bir de esneme hareketlerini falan bununla yapmayı düşünüyorum. Bir dakika. Ayakkabıyla daha iyi oluyor ama. <laughs> Arkadaşlar yani tabii siz benim gibi kullanmayın. Doğru. <laughs> Doğru bir şekilde kullanın. Yoksa bir tarafınızı sakat yaparsınız. Abi ben esnemek için yapıyorum. Söyleyeyim şimdiden. Bunu onun için aldım. Ama onu da yapabilirsiniz yani. <laughs> Normal evde spora gitmeden de bu lastiği alıp hareketler yapabilirsiniz. Neyse. Açılmadı mı bu hesap ya? Gidelim oraya.
Saat 1'e geliyor. Ben 2'de zaten yatıyorum. En geç 2:20'de. Of, film izleyemeyeceğim. Hiçbir şey yapamayacağım. Neyse arkadaşlar. Aynen. Yavaştan geçelim canlar. İnşallah ban yemem Allah'ım ya. İnşallah doğru düzgün yayınımı yaparım. Arkadaşlar şimdi size söyleyeyim nasıl geleceğinizi. Ben geçiyorum. Gelmek isterseniz gelin. Yarım saatlik bir dans yayınımız olacak. Şimdi size göstereyim.